Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resim malzememi tanıtacağım. Bu arada ben resim kursuna gittiğim için böyle bir sürü malzemem var. Bir de karne günü için öğretmenime bir tuval yapacağım. Böyle tuvalim, boyam falan var. Şu arkada gördüğünüz şu pembe rez, e, resmi yapmayı planlıyorum. İlk başta guaj boyalarımı, boyalarımı tanıtmayı size geçeyim. İlk başta şöyle bir rengim var. Kırmızı bir renk. Ama ben bunu kullandığım için birazcık böyle. Ama kırmızı gibi. Kırmızı, içi kırmızı. İsterseniz şöyle göstereyim. Kırmızı böyle. Kırmızı ama dışında böyle pembemsi bir renk gözüküyor. Bu koyu mavi, siyah, böyle kahverengi, sarı, işte bir sürü rengin karışımı gibi bir şey işte.
Açık kahverengi gibi.
Açık kahverengi gibi. Bordo bir rengimiz var. Sarım bitmiş bulunmakta. Bir tane çok tatlı bir pembe renk var. Bunun rengini bilmiyorum. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Böyle mesela hiç açılmamış bir boyanız varsa buralarınız var ya, buraları kullanmak için bu arka kısmının buraları uç kısmı sivri ya, bunu böyle batırıp böyle çevireceğim. Ama ben kullanmadığım için şu anda batırmayacağım ve çevirmeyeceğim. Burada iki tane kahverengimiz var. Biri daha böyle griye kaçıyor, bir daha böyle kahverengi. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Bu, bu da kırmızı. Bu turuncumsu kırmızımsı. Bu mavi koyu lacivert gibi bir renk. Yeşil, yeşil, koyu yeşil, yeşil, mavi, bu kırmızı galiba. Kırmızı, açık, açık kahverengi, beyaz, yeşil, bir de turuncu. Bunların hepsi benim guaj boyalarım. Ee, ben böyle resim kursunda guaj boyalarımı kullanıyorum. Ama en çok da böyle beyaz rengi kullandığım ve bittiği için annem bir tane böyle guaj boya almış. Hepsi bitince annem böyle alacak. Biz almaya gittiğimizde böyle gittiğimizde böyle bir e, gittiğimizde gittiğimizde böyle yoktu o bo, bu boya markası. Benim resim öğretmenim de bu markayı istediği için olmamıştı. O yüzden böyleydi. Ama burada en çok kullandığımız renkler sarı ve beyaz olduğu için annem onlardan almış. Fark ettiyseniz hep beyaz, beyaz, sarı, böyle kırmızı falan en çok biten renkler olmuş. Böyle bir sürü en çok bunlar bitmiş sanırım. Aa, setimizin buraları da aynı.
Siz anlamadınız ama ben anladım. <laughs> Böyle artık uğraşamayacağım. Nerede bunu kapatalım? Bunu şöyle yollayayım. Tamam. Böyle bir tane kaynaştırma kalemi var. Bunu size bir tane resmimde siyah beyaz falan resmim varsa size onu tanıtayım. Bazı kişiler kaynaştırma kalemini biliyor olabilir. Mesela şu resmimi deneyeyim kaynaştırma olduğu için. Bu da çok kaynaştıracak bir şeymiş. Bunu yeni almıştım, dün almıştım.
Yakından göstereyim mi arkadaşlara?
Gösterme. Neyse. Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Ben hemen yapayım. Bu resmi bağlarını görüyorsunuz. Bununla beraber böyle koydum. Tamam arkadaşlar. Bunu şimdi dağıtacağım. Böyle en çok kara kalemlerle falan kullanılan bir şey. Aslında buna çok gerek olmadığını fark ettim. Niye söyleyeyim mi? Çünkü elimize dağıtmak değil de daha böyle kulak çubuğu falan, kulak pamuğuyla falan daha güzel olur.
Elimizle de dağıtabilirim.
Daha bu resmimde pek olmadı. Ben en iyisi şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle dağıttım mesela. Bu böyle ya. Ben, ay kalemim düşüyordu arkadan. Böyle dağıtılabiliyor. Mesela onun üst tarafını gördünüz mü? Böyle dağıtıldı. Normalde ben burasını yapmıştım. Burası dağıldı mesela.
Bize resimlerini göstermek ister misin?
Olur. Bir tane böyle bir resim. En iyisi ben şöyle açıp bakayım. Bu benim ilk kursa gittiğimde çizdiğim resmim olmuştu. Bu da böyle bir resmim. Böyle bir çiçek çizmiştim.
Bu çok güzel olmuş.
Bu çiçeği ben arıyorum. Böyle nokta çalışması yapmıştık bir tane. Şu baykuş benim en sevdiklerimden. Bakın arkadaşlar, bu baykuşu ben çok seviyorum. Bir tane böyle bir.
Çiçekler çok güzel olmuş.
Evet, özellikle şu çiçek hangisi? Şu, şu. Bu çiçek çok güzel olmuştu.
Hepsini sen çiziyorsun değil mi?
Bence. Ama yardımları
Bunu geçelim. Bu çizmemişsin tam.
bu yoğundayım çizmişim. Tam çizmişim hatta. Şunları öğretmen çizdi. Şunları ben çizdim. Bu da bir göstermesi için de. Burada bir tane çok tatlış bir kedimiz var. Buradaki kızın gözü çok komik olmuş. Buradaki kızın resmi çok komik olmuş. Burada bir tane yüz var. Bunu öylesine çizmişim. Öğretmen boş. Bunu niye yaptığımı bilmiyorum. Ama bunu öğretmen göstermek için yapmış. Sonra vakit olmadığı için yapmış. Bana megafon çıkmış. Ben de böyle bir resim yapmıştım. Ondan sonra öğretmen gelmişti. Öğretmen bize e, böyle e, yangın olan bir binayı söndürmeye çalışan bir itfaiyeyi gösterin demişti. Ben de böyle bir şey çizmiştim. Böyle bir tane oda çizdim. Son olarak en güzeline geliyoruz. Tıp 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 tıp.
Vay canına.
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Çok güzel olmuş.
Bu en güzelim. Bu video çok uzun sürecek gibi hissediyorum ben. Böyle gösterdiklerim şu arkaya yollayayım. Ay, kameraya gel. Kaynak burada kalmış.
Onu da gönder.
İki tane böyle fırçam var. Ee, bunun böyle kalını falan da var. İçeride kaldı galiba. İçeride kalmış.
Onu getirmedik sanırım.
Evet, o içeride kalmış. Ee, böyle iki tane fırçam var. Bu da eskiden kalma. Birazcık işe yarıyor diye çıkartmış. Nasıl girdi bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar şimdi size şunun sesini göstereceğim. Çok rahatlatıcı bir sesi var. Bunu da arka <laughs> yolluyorum.
Ben alayım.
Böyle bir tane kalemliğim var. Genelde biz böyle H B, iki B böyle şey kalemler kullanıyoruz. Ay <laughs> yanlış yere bak. Benim kalemim. Bir tane burada cetvelimiz var. Böyle kare elmas, kare elmasın böyle bir tane tablosu var. Bunu e, bir tane aldığım gün vereceğim öğretmene. Öyle.
Resim çantanı göstermek ister misin?
Resim çantamda böyle bir pembe çanta.
Uzaktan. Resim çantan da böyle.
Evet. Arkada böyle benim çizdiğim bir resimler var.
Arkadaki resimlerini göstermek ister misin?
Evet. Arkadaşlar bunu ben öğretmenime çizeceğim. Bunu hediye olduğu için ev hediyesi.
Bunun aynısını mı çizeceğim?
Evet. Ama tab diğer tablo daha küçük. Bir tane halama yaptım. Bu da benim değil. Belki bu kendimde kalır. Bu da öğretmen.
En güzeli bence bu olmuş.
Ben Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.